Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve sizlerle bir de yanımda Çınar'la sonunda sesli konuşarak video çekebiliyoruz.
Oh.
Yupi!
Yupi yupi yupi. Neyse. Hadi hemen biz videoya geçelim. Hazır ver Çınar.
YOLO! Woo! Verdim.
Hazır verdiysen adamsın. <laughs>
Yani.
Oha. Çınar artık şu kadar karakter kasma lan.
I wanted to.
Karakterleri o kadar kasma artık. Çok iyi adamlar geliyor ha, haberin var mı?
Tamam. Hayır, ben Satürn şöhreti oldum zaten.
Oha, Satürn şöhreti ne lan?
Maça giderken öyle böyle Satürn çıkıyor ya. Hani kredilerle yapıyorsun. Oh.
Hayır yani nasıl oraya ulaştın diyor.
Bak. Baba. 6000 kredi öyle bir şey. Şimdi de Satürn 2 olmak için 8000 kredi istiyorum.
Hayır ya. Hayır. Sinirimi bozdu. Tam öldürecektim.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bendeler onlar.
Öldüm öldüm. Aa!
Onlar bende kanka, merak etme.
Yanlışlıkla o rozet yapma şeyinden az daha şey yapacaktım. Videoyu kapatacaktım. Evet.
Burada her yerden öyle var ya.
Melody bana fena fake attı orada, gördün mü?
Abi, çok iyi oynadık ama bence.
Aynen. Arkadaşlar, belki bir sonraki videoda sizin söylediğiniz bir karakteri Brawl Stars'ta montaj videosunu yaparım.
Ay, güzel olabilir biliyor musun? Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
Bir Edgar'la yapayım ben bence. Edgar'la bayağı... Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadardı. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.